Evet, Mobile Legends Bang Bang'de yakın zamanda gelecek bir tane daha etkinliği vardır. O da nedir? Christmas Box. Geçen senelerde çektiğimde normalde ben bu etkinliği şanssız bir etkinlik görüyordum. Ama o seferki etkinlikten ne çıkmıştı? Gusion Kolektör çıkmıştı. Şuraya küçük bir görselini bırakırım sizlere. Bu etkinlik nasıldı? Hemen şuradaki görselleri koyarak anlatayım. İlk başta e, şu şey e, bilet toplamak için yapılacak görevleri bir göstereyim hemen. Şurada direkten yine görselini bırakacağım. Çünkü daha şey test serverına şey gelmedi. Etkinliğin tamam ama şeyler de vardı geçen senelerden ve bazı e, yayıncılardan biraz izlen birazcık da önde olduğu için test, test serverları oralardan göstereceğim şimdi. İlk başta şöyle anlatayım. E, toplamda iki yüz elli elmaslık bir e, yükleme görevi var. Bunları topladığınızda e, size bu to- e, topladığınız parçalardan size bunları takas için iki tane şey sunuyor. İsterseniz normal biletlerle e, şey normal iki tane çevirme kısmı var. Bir tanesi normal kostümler için special falan. Diğer taraf epic e, kolektör kostümler için. Onlardan ben genelde iki yüz elli elmas yükleyip görevlerini yaptığımda iki tane epic, bir tane de normal çevirme yapıyorum. iki yüz elli elmas harcama görevinde etkinlikte epic kısmının indirimli kısmından yapıyordum. Bayağı güzel bir etkinlik olmuştu geçen sene benim için, yani kolektör çıkarttığımda. Ee, bilmiyorum, bu sene de yine denerim. Belki kolektör çıkar insanın şansına. Belli olmuyor. Bazen çıkabiliyor. Etkinliğinde zaten şöyle küçük bir yine görselini bırakalım. Her sene zaten aynı tipte geliyor. Zaten yıl sonuna doğru gelen etkinliklerden bir tanesi ara ara da getiriyorlar. Ya Christmas etkinliği de görsellerle beraber bu şekildeydi. İnşallah iki yüz elli elmasa patlatabilirsiniz. yirmisinde gelecek, yirmi üçünde de üç gün sonra da biletli de bizlerle beraber olacak. Tabii şöyle göstereyim. Zaten üste ışınlanma efektleri var. Bu üste ışınlanma efektleri ne iyidir ne kötüdür. Şansınıza baya baya eğer şansınız varsa o şekilde karlı oluyor. Yoksa aşağı yukarı bir buçuk, iki, üç, beş K'ya kadar gidiyor elmaslar. Alev tacı bir de zaten şimşek mührü sürekli geliyor ama şu üste ışınlanma efekti şöyle göstereyim. Adı da şu şekilde sonsuzluk çiçeği mührü. En az gelen üste ışınlanma efektlerinden bir tanesi. Böyle yüksek bir bilete çıkıyordu. Ben bunu geçen senelerde denemiştim. Bayağı elmasım gitmişti. Almak isteyen olursa <laughs> söyleyeyim, birazcık maliyet yüksek. Hatta soru işareti kısmı var mı burada? Varmış. Hemen ona göstereyim. Kahraman parçası bilet olasılığı, e, kalıcı, kalıcı savaş efekti olasılığı yüzde bir. Yani yüz tane de bir tane de anca çıkacak. Yani en kötü bir buçuk K'da bir ihtimal çıkar diyor. Garanti demiyor. Bak yüzde bir ihtimal diyor sadece. O bakımdan biraz yüksek maliyetli şeyler bu üste ışınlanma efektleri. Ne zaman yine Christmas'la beraber bizde gelecek bu yirmisinde bu üste ışınlanma efektleri de bizlerle olacak. Evet, ara reklam gibi hemen şunu da anlatıvereyim. Daha öncelerden bildiğiniz gibi hazırlık kısmında güç kristali kısmında bizim normalde serverlerde neler var? Şu yukarıdakiler var abi de bizde olmayan ne var? Abi hemen şunları söyleyeyim.
Şu. Dyrroth'un şu emojisi yoktu. Artık Dyrroth'un şu emojisi bizlerle beraber olacak. Bir de onun yerine ışık gezgini çerçevesi olacak. Bunları da bedava bir biçimde buradan güç kristali kısmından alabilirsiniz. Bu bizlere ne zaman gelecektir? Tahminen yeni sezonla beraber bu güç kristali tarafında yenilerler. Çünkü buraları yenilemişler, yeni şeyler getirmişler. Bir tane emoji, bir tane çerçeve olarak. Şimdi devam edelim. Ve bazı hero güncellemeleri var. Son olarak bunu anlatayım. Çok uzatmaya gerek yok. En büyük baz zaten Dyrroth'a geliyor. Dyrroth'un ultisi artık durdurulamaz. Ultiler arasına girecek. Bu neden mi önemli? Mesela diyelim Dyrroth soloda aldınız, oynuyorsunuz. Ee, karşı tarafınızda Terizla var veya Yuzong var. O sırada tam ulti atacağınızda adam size taşlaştırma atıyor. O sırada veya sizi zıplatıyor. Ultiniz bozulabiliyordu değil mi? Veya Terizla sizin kafanıza tam o sırada ulti atıyordu. Ultiniz bozuluyordu. Artık bunlar olmayacak. Ultisi bozulamaz. Ultiler arasına girecek. Yani zıplasa da taşlaştırılsa da o ulti devam edecek. Ve adama hasarını vermeye devam edecek. Good job. Dyrroth'lardan artık korkacaksınız biraderim. Dyrroth'unki bu şekilde de yine birazcık buff yemiş. Cooldown'u düşürülmüş olarak gözüküyor. Marsha sabitlenmiş. Ee, basic demekleri, demeçleri falan e, ortalanmış. Moskov'un genelde sıfır nokta beş saniye olan basic atakları sıfır nokta sekiz saniyeye gelmiş. Arada bir sıfır nokta üç saniyelik bir değişim olmuş. Yani düz vururken genelde aşağı taraftaki skill'ler dönüyordu ya. Ondan bahsediyor. Yani burada genelde kahraman değişimlerinden en büyüğü de şu görmüş olduğunuz Dyrroth'unki artık cıncık gibi olacak. Yeni gelecek şeyler de bu şekildeydi. Daha devamında bir dünya yenilik geliyor. Bu yenilikleri de zamanla yayınlayacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Bir like çok görmeyiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar sayanor adamım.